Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Erkin Bey.
Merhaba, hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Ben inşaat mühendisiyim. Yollar yapıyorum. İnsanları birbirine ulaştırma babında katkımız oluyor diye düşünüyorum.
Aa, ne güzel. Yaptığı işi bu kadar güzelleyen ilk kez birine rastlıyorum. <laughs> Yollar yapıyorsunuz insanları birbirine ulaştırmak için.
Evet.
Siz olmasanız ayvayı yedik.
Estağfurullah.
Hangi yolları yaptınız?
Şehir içi yolları daha çok belediyelerle birlikte. Şehir içi, evet.
Şehir içi yolları yapıyorsunuz. Anladım. Evet, mantıklı. Çok güzel. Peki yolları özellikle dar mı yapıyorsunuz yoksa o daralıyor mu sonradan?
Tam olması gerektiği gibi yapıyoruz.
Tam olması gerektiğine kim karar veriyor Erkin Bey?
Evet. <laughs>
Çünkü benim de bazı fikirlerim var galiba.
Fikirlerinizi alalım o zaman.
<laughs> Vereyim ben fikirlerimi. Peki başka neler yapıyorsunuz çalışmak dışında?
Ben kitap okumayı seviyorum. Seyahat etmeyi seviyorum. Böyle etkinlikler yapmak, böyle hani konser, spor etkinlikleri gibi onlara katılmayı seviyorum, evet.
Gidiyorsunuz. Çok güzel. En son neye gittiniz?
En son Yaşar konserine gittik.
Kelimelerle aranız nasıl?
Fena değil. Şimdi bakacağım daha da belki gelişir buradan sonra artık.
Ha, <laughs> buradan sonra hava da atabilirim ama şu an çok büyük konuşmayayım diyorsunuz.
Evet.
Çok güzel.
Kesinlikle.
Peki ufak ufak başlayalım mı?
Tabii.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Genellikle bakterilerle ilgili bir enfeksiyonun neden olduğu ağrılı irin birikintisi.
Harf alayım.
Harf verelim.
Apse.
Apse doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakalım. Cart diyebileceğiz diye umut ediyorum. Araplarda ve bazı Müslüman ülkelerde bir kavim, şehir veya ülkenin başı olan kişi.
Şeyh.
Değil.
Kral.
Değil. Dubai nerede?
Arabistan şeyde. Birleşik Arap Emirlikleri. Emir.
Emir doğru cevap. Beş harflilerdeyiz efendim. İtalyanca kökenli bir kelime sormaya karar vermiş editörümüz. Biliyorsunuz böyle değişik köken sorduğunda aşk hayatıyla ilgili bir şeyler oluyor editörümüzün. Hadi hayırlısı gelsin bakalım soru. Çember ve demir tellerle bağlanmış ticaret eşyası.
Harf alayım.
Buyursunlar. Y.
Balya.
Balya doğru cevap. İtalyancadan dilimize geçmiş 89 kelimeden biriymiş bu. Bilgi gibi bilgi. Arkadaş ortamına satılır diye düşünüyorum sevgili izleyenler. Ve geçiyorum diğer 5 harfli kelimemize. İnanır mısınız? Mastarlı. İki harfi buldunuz mu bildiniz. Gelsin bakalım. Havanın bir yönden diğer yöne akması.
Harf alayım.
S.
Esmek.
Esmek doğru cevap.
Altı harflilerdeyiz. Gelsin bakalım altı harfli ilk kelimemizin sorusu. Türkçesi sağlık olan sözcüğün Arapça kökenli karşılığı.
Sıhhat.
Sıhhat doğru cevap. Efendim geçtik ikinci altı harfliye. İnanır mısınız? Bu da mastar almış. Hadi buyurun. Argo'da bir şeyi emeksiz bir şekilde elde etmek.
Harf alayım.
Harf verdik. Ne?
Konmak.
Konmak doğru cevap. Efendim 7 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. İkinci kelime edat. Soralım. Arkası görünen, saydam, şeffaf anlamında kullanılan tabir.
Cam gibi.
Cam gibi doğru cevap. Erkin Bey 3300 puanımız var. 3 dakika 8 saniyede süremiz var. Yarışmanın tam ortasındayız. Her şey çok iyi gidiyor.
Tamamdır. Teşekkürler.
Rica ederim. <laughs> Yine Erkin Bey vakur tavrıyla beni onayladı. Allah sizden razı olsun Erkin Bey.
<laughs> Amin cümlemize.
<laughs> Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Hanımlar beyler ikinci 7 harfli kelimemizin sorusu gelecek. Bir sıfat. Gelsin bakalım. Ad verilmiş, adı olan anlamına gelen Arapça kökenli sıfat.
Harf alayım.
Harf verelim. Ü.
Harf alayım.
Harf verelim. S.
Hüsnüzat.
Tövbeler olsun. Tek kelime.
Hüsnalı.
<laughs> Değil. İsmiyle nokta nokta.
Müstesna.
Değil ama iyi başladınız. Heh. Evet. İsmiyle nokta nokta.
Hiçbir fikrim yok.
Şöyle öyle başlıyor diye düşünün. Mesela amcanın yöresel karşılığı nedir?
Müsemmi.
Ha, o son harfi değiş.
Müsemma.
Müsemma <laughs> doğru cevap. Benim çektiğim nedir ya? <laughs> Yine ipten alındınız Erkin Bey.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum. İnşallah bunun kıymetini bilir de yolları acık geniş yaparsınız. Bakın 30 santim.
Size söz.
Ha, bana söz. Aynen çok yine inandım. Gördünüz mü sevgili izleyenler? 8 harflilerdeyiz efendim. Bir yapım eki almış aradığımız cevap. Gelsin bakalım sorusu nasıl? Harcama yapan kimse, müstehlik.
Harf alayım.
Alın, harf alın. Harcama yapan kimse. Çok basit düşünün efendim.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha. Biz toplumu ne diye tanımlıyoruz? Nokta nokta toplumu olduk artık biz. Üretmiyoruz da.
Tüketim. Tüketici.
Tüketici doğru cevap.
Efendim yine 8 harfli iki kelime ek almamış. Hadi buyurun. Yetki ve karar alma mekanizmalarının en yüksek seviyesi.
Üst merci. Üst makam.
Türkçe, Türkçe değil,
Üst kurum. Üst rütbe.
değil. Seviye gibi düşünün.
Üst düzey.
Üst düzey doğru cevap. 9 harfli efendim tek kelime mastarla bitiyor. Buyursunlar. Aradaki mesafeyi azaltmak ya da büsbütün ortadan kaldırmak için ileriye gitmek.
İlerlemek.
Değil. Gerek var mıydı şu artistliğe?
Yoktu.
Aynen. Aradaki mesafeyi azaltmak. Yani değil efendim.
Kısaltmak.
Şimdi arada bir mesafe var. O azalıyorsa siz ne yapmış oluyorsunuz?
İlerlemiş oluyorum. Hareket etmiş oluyorum.
Hayır, bu aranızdaki mesafeyle ilgili ne olmuş oluyor? Yani siz ilerliyorsunuz ama aynı zamanda
Kat etmek.
değil,
İlerlemek, yürümek.
büsbütün ortadan kaldırmak için o mesafeyi ilerlemek.
Tamamlamak.
Yani
Yönelmek.
şimdi aranızda bir mesafe var, ilerlediniz. Puh be, yaklaşmak olacaktı.
Yaklaş. Aa.
Burada patlanır mı ya? İnanılır gibi değil gerçekten. Erkin Bey böyle cayır cayır gelirken kendi heyecanınıza pat diye kaldı 3 soru.
Evet, biraz öyle oldu. Bakalım şimdiki sorularda.
8 harf alabilirsiniz. Alabileceğiniz 8 harf kaldı. Nalan Hanım'ı geçmek için tabii. Efendim 9 harfli bir diğer aradığımız cevap da iki kelime, inanır mısınız? Mecaz anlam soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Süreniz var, rahat olun. Yoğun hislerin baraj kapaklarını açıp taştığı an.
Harf alayım.
Tabii. Yoğun hislerin baraj kapaklarını açıp taştığı an.
Duygu.
Ne dediniz?
Duygu.
Evet.
Duygusal.
İki kelime.
Duygu dolu.
Değil. Baraj kapaklarını açmak orada bir ipucu.
Duygu.
Baraj kapaklarını açıp taştığı an.
Açılmak. Duygu boşalmış.
Duygu o kadar...
Duygu seli.
Duygu seli doğru cevap. Efendim 10 harflilere geldik. Yine iki kelime, yine mastarla bitmiş ama iki harfli mastar. Gelsin bakalım. Harcanmak, karışıklığa kurban gitmek anlamında kullanılan tabir.
Harf alayım.
Buyursunlar. İki kelime. Güzel yerden geldi.
Harf alayım.
Harf aldık. R. Harcanmak, karışıklığa kurban gitmek.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha.
Araya gelme. Araya gitme.
Araya gitme doğru cevap. Son soru geliyor. Aradığımız cevap iki kelime. Gastronomiden geliyor. Yani hadi gelsin bakalım. Sıkıca sarılan bir şarküteri ürününün közün içinde pişirildikten sonra servis edildiği Afyon'un yöresel bir lezzeti.
Sucuk döner.
Değil. Yine bakın aynısını yaptı. İnanılmaz. Harf de alamıyorsunuz.
Evet.
Kaldık burada kakalak gibi.
Tam en çok korktuğum şey başıma geldi.
Şimdi aynen. Afyon olduğuna göre bu nasıl bir şey?
Sucuk.
O da o tamam. Ama yeri doğru değil onun. Közün içinde pişiriliyormuş. Yani onu değil.
Sucuk kebap. Sucuk döner.
Değil. Onu közün içine ne yapıyorlar?
Saplıyorlar.
Saplamıyorlardır ya.
Sucuk gömme. Sucuk gömme.
Yer değiştir.
Sucuk gömme sucuk.
Hayır, yer gömme sucuk doğru cevap. Biliyor muydunuz gömme sucuk diye bir şey?
Yok, bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum gerçekten. Sucuğu gömüyorlarmış közün içine.
Sayenizde öğrenmiş olduk.
Ben de editörümüzün sayesinde öğrenmiş oldum.
Teşekkür ederim.
Yine canım çekti. Allah'ından bul sevgili editör. Erkin Bey çok tebrik ediyorum. 6800 puan aldınız. Yani çok sizin de hak ettiğiniz bir puan değil tabii. Yani orada yine gaza gelip yaklaşmada ateşlemeseydiniz butonu çok daha iyi bir puanınız olacaktı.
Evet. Biraz öyle oldu.
Ama bakalım sizden sonraki yarışmacılar neler yapacak. Ayaklarınıza sağlık şimdiden.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hanımlar, beyler, Erkin Bey'i alkışlarla uğurluyoruz ve 3. yarışmacımız geliyor.